Canım özür dilerim, ben bilemedim. İyi misin?
İyiyim iyiyim, tamam. Tamam, yok bir şey, tamam. Ay elim ayağım boşaldı. Alo babacığım.
Nasılsın kızım?
İyiyim babacığım, sağ ol. Sen nasılsın?
Duydum işbaşı yapmışsan. Hayırlı uğurlu olsun diye aradıydım.
Sağ ol, teşekkür ederim babacığım.
Senin çok işin vardı. Seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Bak Esma anayın da selamı var.
Yok babacığım, estağfurullah, olur mu öyle şey? Sen de çok selam söyle. Öpüyorum ikinizi de. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Sağ ol, sen de sağ ol kızım.
Ali'den de kaç gündür haber yok. Merak edip de bir de oğluyu arasay.
Nesini arayacağım? O arasın.
Seni belli mi olur bu işin ha? Oğlan sıkıntılı işte. Alem sen ha. Kapris yapacak zaman mı?
Kapris mapris yapmayayım Esma. Mesafe istedi benden, istediği mesafeyi vereyim. Gerisi kendi bileceği iş.
Kendi bileceği iş olsa alıp müşteriyi kapıya kadar gelir miydi hiç ha?
Bilmediğin işlere karışma Esma. Yani sanki hatırımı sormaya geldi. O kaypak arkadaşını getirdi ki yok diyemeyem. Sen de hürmetinden sanıyorsun. Yok, yok Esma. Ali'nin tuttuğu yol yol değil. 40 kere söyledim, 40 kere. Çocuk değil ki ensesini vurup oturtasın.
Allah size ömür versin. 100 yaşına gelsen, oğlan 80'inde olsa... Yani senin çocuğun saymayacak mısın gene ha? Niye böyle yapıyorsun? Aa, oğlan darlanmış işte, hanesinde huzur yok. Sinem evi terk etmiş, anasının yanına gitmiş. İyice yalnız kalmış çocuk. Bir de sen vur. İyi mi? Ha? Sinecek mi içine böyle olsun?
Hiç mi gelmeyecek Ali emmi?
Ya babama kalsa gelecek de annem diyor ki sizi düşünüyorum oğlum diyor. Şaşırdım kaldım. Sıkma canını Mehmetcan. Tabii abi ya, daha önce de olmuştu, barışmışlardı sonra. Evet, gene barışırlar.
Mehmetcan, sizinkiler yine mi boşanıyorlar yoksa? Allah Allah, bunlar da bir sıkılmadı ya, boşan boşan.
Ya dur! Ne yapıyorsun? Ya dur! Abi yapma! Mehmetcan! Ya dursana!
Evladım!
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum? Yakışıyor mu hiç sana?
Kimse benim annemle babamla dalga geçemez.
Nereye gidiyor bu şimdi?
Biz de bilmiyoruz ki öğretmenim. Bize de bir şey söylemedi. Kesin Urfa'ya gidiyor.
Anne, Mehmetcan okuldan kaçmış da geldi mi sana?
Hayır kızım, gelmedi.
Üf, tamam oldu. Dur telefon çalıyor anne, kapat tamam. Alo efendim Ali.
Ha, alo. Annem aradı şimdi, Mehmetcan çiftliğe gitmiş.
Emin misin?
Şimdi konuştum daha.
Ey Allah'ım ya, ah be oğlum ya. Niye böyle yapıyor bu çocuk, ben anlamıyorum ki.
Sence niye böyle yapıyor hayatım?
Tamam Ali ne olur, tamam başlama yine.
Ha, yoldayım şimdi, 5 dakikaya oradayım.
Tamam, çiftliğe mi gidiyoruz şimdi, ne yapıyoruz?
Sadık müdür aradı, meraklanmış. Bir okula görünsek iyi olur.
Tamam peki.
Kimse beni anlamıyor dede ya.
Vallahi ben de kimseyi anlamıyorum oğlum. Ne anayı anlayayım ne babayı anlayayım.
Halbuki eskiden herkes herkesi anlardı.
O eskiden de Esma. Mehmetcan, madem okulu kırdı, canın ne istiyor söyle bakayım.
Canım ne istiyor bileyim sen. Hani tatile gitmiştik ya. Hani herkes mutluydu. Kimse kimseye kötü şeyler söylemiyordu. Annemle babam mutluydu. Ece'nin keyfi yerindeydi. Ben yine onu istiyorum dede.
Ah kurban olurum size. Kurban olurum yavru.
Beni yanlış anlamıyorsunuz değil mi?
Yok hocam, estağfurullah.
Estağfurullah hocam. Olur mu öyle şey?
Belki üzerime vazife değil ama sanırım evdeki durumlar etkiliyor Mehmetcan'ı.
Evdeki durumlar derken ben açar mısınız biraz?
Çocuğun biri boşanmanızla ilgili bir laf etmiş. Kavga da oradan çıkmış zaten.
Ne boşanması hocam, öyle bir şey yok yani. Kim uydurmuş anlamadım. Ben birkaç günlüğüne annemde kalıyorum sadece. O da bildiğiniz gibi sağlık sebeplerimden.
Evet hocam, başka ne olabilir ki zaten?
Çekil önümden bakayım. Ben torunumu almaya geldim.
Seninki gene dellenmiş. Beni muhatap etme.
Hay Allah. Ah, hoş geldiniz Nur Hanım. Hayırdır inşallah.
Vallahi hiç hoş gelmedim Esma Hanım. Torunumu istiyorum.
Memo Can mı aradı sizi?
Yo, aramadı. Hiç kimsenin aramasına gerek yok ki. Ben kendi hür irademle geldim. Torunumu istiyorum, torunumu.
İyi de Memo Can sizi isteseydi taksiye bindiğinde ilk sizin eve gelirdi. Bizim eve değil, öyle değil mi?
Değil efendim. Aklını çeliyorsunuz çocuğun, kuruyorsunuz. Bir aşiret saçmalığıyla dolduruyorsunuz. Çocuk da tabii anlamıyor yavrum. Matah bir şey zannediyor.
Matah mı değil mi bilmem de biz kimsenin de aklını çelmiş değiliz. Çocuk rahat ettiği yere geliyor. Yani çocuk sizin evde mutsuzsa bunun suçlusu Memo Can mı?
Anneanne, babaannem doğru söylüyor. Ben burada kalmak istiyorum.
Mehmetcan.
Ben burada kalmak istiyorum.
Tamam anne. Tamam anladım. Sen bana bırak olur mu? Annem çiftliğe gitmiş. O Mehmetcan'ı ikna edememiş. Mehmetcan ben burada kalacağım demiş yani.
Çiftliğe gidiyorum o zaman.
Ya tamam orası kesin de şimdi slow motion görüntüyü biz o kamerayla çekmeye kalkarsak topa tutarlar bizi.
Bu kadar uzun süre kiralamak çok pahalıya geliyor.
Ya ne yapalım, alalım o zaman arkadaşım yani. Battı balık yan gider anasını satayım.
Bülent, biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Acil mi?
Evet, çok acil.
Geliyorum ben biraz. Ne oldu? Bu sefer ne terslik var?
Bu sefer çok büyük bir terslik var. Oğuz ortada yok.
Nasıl yok?
Yani yok işte yani adam ortada yok yani sanki buharlaştı, uçtu gitti.
İşler nasıl gidiyor?
İyi işte baba, uğraşıyoruz. İlk film bitirdik bile.
Yok ben evdeki işlerden bahsedeyim.
Onlar pek iyi değil. Tadımız yok.
Bir tek sizin değil. Hiç kimsenin tadı tuzu kalmadı. Yani illallah etmeye şu kadar kaldı desem başım ağrımaz Ali. Ne umutlarla gelmiştik bu İstanbul'a. Bu evi ne umutlarla almıştım. Sonunda hepsini satıp savup Urfa'ya döneceğim olacak o.
Okuldan niye kaçtın peki anneciğim?
Sizin yüzünüzden anne. Bütün okuldaki herkes benimle dalga geçiyor ya. Yine annenle babam boşanacak mı diye.
Ne demek o ya? Her dalga geçenle, her salak salak konuşanla kavga mı edeceksin? Dövecek misin oğlum?
Tabii böyle konuşursa ederim.
Mehmetcan, nedir bu kavga etmeler, okuldan kaçmalar, anneanneye çemkirmeler falan? Ne oluyor oğlum sana yine?
Anneannem de babaannemi çemkirdi ama.
Bak.
Canım kadıncağız biraz öfkelenmiş. Sen okuldan kaçınca korkmuş, merak etmiş işte. Ondan.
Olsun. Büyükler kendi aralarında sorunlarını çözerler, kavga etseler bile. Küçükler böyle şeylere karışmaz. Sen de karışmayacaksın Mehmetcan.
Babamla siz çocuk musunuz? Büyük değil misiniz? O zaman siz niye kendi aranızdaki sorunları halletmiyorsunuz?
Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.